Bir sabah anne ve oğlu oyuncaklarla oynadıktan sonra birlikte odalarını toplamaya karar verdiler. Anne, oğluna hem bazı eşyaları tanıtmak hem de ev içinde sorumluluk duygusunu pekiştirmek istiyor. Özellikle renkleri, nesne isimlerini ve basit yönlendirmeleri öğrenmesini hedefliyor.
Bebeğim, bebek bezini uzatır mısın?
Hangisini anneciğim?
Mavi olanı lütfen.
Şu mu?
Hayır, yanındaki.
Hah, buldum.
Aferin tatlım.
Ben sana yardımcıyım.
Gerçekten öylesin.
Başka bir şeye yardım edebilir miyim?
Tabii. Islak mendilleri bulabilir misin?
Nerede onlar?
Oyuncak kutusunun yanındaki çekmecede.
Buldum. Çok yumuşaklar.
Evet, temizlik için çok önemliler.
Temizlik güzel bir şey, değil mi?
Hem de çok.
Şimdi ne yapalım?
Kirli çorapları çamaşır sepetine koyabilir misin?
Kendi çoraplarımı mı?
Evet, seninkileri.
Tamam. İşte burada. Sepete attım.
Harikasın.
Bir şey daha var mı?
Şimdi bebek şampuanını getirir misin?
Büyük şişe mi, küçük olan mı?
Küçük olan, üzerinde ördek resmi var.
İşte bu.
Harika.
Teşekkür ederim. Öğreniyorum.
Bunu görmek çok güzel.
Artık kendi başıma yapabilirim.
Elbette yapabilirsin.
Bir çıkartma alabilir miyim şimdi?
Tabii ki. Hak ettin.
Yaşasın. Çıkartma zamanı.
Hangisini seçmek istersin?
Kedi olanı. Çünkü bugün sessizdim ve dikkatliydim.
Çok güzel seçim.
An, seninle ev işleri yapmak çok eğlenceli.
Seninle birlikte olmak da benim için çok özel.
Birlikte harikayız.
Kesinlikle. Takım çalışması kazandırır.
Bu konuşmanın ardından çocuk sadece eşyaların isimlerini ve görevlerini öğrenmekle kalmadı. Aynı zamanda yardım etmenin ne kadar değerli olduğunu da hissetti. Annesiyle kurduğu bu küçük ama anlamlı bağ, hem özgüvenini hem de sosyal becerilerini güçlendirdi. Günün sonunda aldığı bir çıkartma, bu güzel öğrenme yolculuğunun küçük bir hatırası.